Bu da sondu.
Niko al şunları. Limana varıp bize taze balık alsana. Çipuranın tam mevsimi şimdi, canım çekti.
Ağam çiroz da yeni gelmiştir. Alayım mı ondan da?
Al, al.
Ben de geleyim Niko.
Hızır sen dur. Gel otur şöyle. Seninle konuşacaklarım var. Niyetin kötü değildir bilirim. Lakin sen de şunu bil. Yorgo meselesi Antoine'ın lafından şüpheden ibaret değil artık.
İtiraf mı etti?
Her şeyi tek tek babamız rahmetliden beri ailemize nasıl düşman olduğunu anlattı. Tek karın ağrısı oruç değilmiş yani. Söylediklerinde yaptıklarında bedelini ödeyecekti. Lakin neyleyim, bir anlık gafletimin kurbanı oldum.
Peki nasıl olacak ağam? Oruç ağam bunu duyunca ne edecek?
Benim de ailem vardı Hızır. Çocuklarım vardı. Ama artık yoklar. Onların kanı Despina'nın hüznünden daha mı kıymetsiz yani?
Hamza, yorulmadın değil mi?
İyiyim ben Zeynep anne. Yorgun da değilim. Bir an önce bulalım şu kitapçı Süleyman'ı.
Ama önce bir esnafa soralım olur mu? Hem benim Midilli'de başka tanıdıklarım da var. Belki önce onlarla konuşmak daha doğru olur. Bir sorup soruşturalım. Güvenilir bir adam mı bu Süleyman? Tamam mı? Gel.
Oo Niko hoş geldin, hoş geldin.
Selam. Yarım okka çiroz var bana. Elini de korkak alıştırma.
Sepetin var mı? Nereye koyacağız bunca nevaleyi?
Vardır senin sepetin, vardır bir şeylerin senin. Ha, bu arada tuz varsa tuz da koy içine. Bozulmasın akşama kadar.
Hirostos aşkına Niko. Bir kere tam teşkilat gel, dişimi kıracağım. Ne yaparsın sana verdiğim onca sepeti hiç bilmem.
İçine gül koyup kızların bahçelerine bırakıyorum.
Balık kokar o be.
Koksun. Midilli'de balık kokmayan kız mı var bre? Hem beğenmeyen almasın.
Siz Hızır'ın ahbabıymışsınız, doğru mu?
Siz kimsiniz? Nereden tanıyorsunuz Hızır'ı?
Hayli maceralı bir tanışmamız olmuştu kendisiyle. Ama bunu daha sonra anlatsak olur mu? Epey uzun bir yoldan geliyoruz da İskenderiye'den.
İskenderiye'den. Hayırdır?
Yeni bir macera daha var da Hızırsız tadı çıkmaz diye düşündüm.
Çok doğru düşünmüşsünüz. Eğer bir macera varsa Yakup Ağa'nın evlatlarından biri olmadan olmaz. Hazır mı bizimkiler?
Hazır hazır.
Hadi gelin, götüreyim ben sizi Hızır'a.
Niko.
Bu mesele şimdilik aramızda kalsın. Kimse bir şey bilmezse kim ne diyecek diye bir derdimiz de olmaz.
Misafirim var Hızır.
Sen. Senin ne işin var burada?
Anlatacağım, her şeyi anlatacağım ama önce bana yardım etmen lazım.
Geçin. Geçin oturun.
Gel buyur otur kızım. Otur şöyle gel.
Sağ olun. Gel yavrum.
Niko sen de misafirlerimize bir şeyler hazırla bakalım.
Tabii ağam.
Hamza, sana daha önce bahsettiğim gibi bizimle kalan çocuklarımızdan biri.